Bu bir bilgilendirme anonsudur. Kısa süre içerisinde yolcu alımına başlayacağız. Uçağa binişinizde sosyal mesafeyi korumak amacıyla koltuk numaranıza göre
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bu bir bilgilendirme anonsudur. Kısa süre içerisinde yolcu alımına başlayacağız. Uçağa binişinizde sosyal mesafeyi korumak amacıyla koltuk numaranıza göre.
İyi akşamlar herkese. Bir defa uzun yıllar sonra tekrar Bakü'de olduğum için çok sevinçliyim. Çok mutluyum. Galatasaray Avrupa yolculuklarına alışkın bir takım. Ee, her ne koşulda olursa olsun burada da sonuna kadar mücadele etmek ister. Kura ilk çıktığında bizim için yabancı olmayan ee, bir yer olmadığı için açıkçası çok mutlu oldum. Azerbaycan bizim her zaman sevgisinden şüphe etmediğimiz, çok sevdiğimiz, çok da iyi ağırlandığımız bir yer. Onun için çok mutluyum. Birincisi muhakkak ki Azerbaycan milli maçlarından ben bildiğim için ee, dışarıda müthiş bir sevgi. Şimdi de geldik. Aynı şekilde havaalanında, otelde, burada. Kendi evimizde gibiyiz ama tabii ki saha herkesin kazanmak istediği, isteyeceği bir yer olmalıdır. Onun için de e, karşımızda Neftçi'nin komandoları da iyidir. Onun için dikkat edeceğiz tabii ki. Herkes kazanmak isteyecek. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Ee, saha ayrı, dışarısı ayrı. Genel bir kural vardır futbolda. En önemli maç önünüzdeki maçtır. Bizim için de ee, Neftçi önemli bir maç. O yüzden tamamen buraya konsantreyiz.
Bakü'den, Azerbaycan'dan herkese mutlu akşamlar diliyorum. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi ön eleme maçında Neftçi Bakü ile yarın akşam karşı karşıya gelecek ve o mücadele öncesinde de artık son çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Muazzam bir stat. Birazdan sizlere bu stat'taki o güzellikleri de göstereceğiz. Çünkü seyircisiz oynanacak ama yine de Azerbaycan Türklerinin, Azerbaycanlıların da tabii ki bu maça ilgisi, sevgisi fazla. İşte Türkiye, Azerbaycan ve Galatasaray bayrakları da aslında yan yana diyebiliriz sevgili seyirciler. Hem e, Azerbaycan bayrağı hemen yanında Türk bayrağımız ve onun yanında da Galatasaray'ımızın bayrağı yer almakta. Ve tabii ki bazı sözler. İşte İlham Aliyev, Türkiye, Azerbaycan birliği ve kardeşliği bakidir diyor ve e, her zaman devam edecek diyor İlham Aliyev'in bir sözü sevgili seyirciler. Şu anda Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Kameraman arkadaşım Erkan Gökçe hemen sol tarafa doğru çevirdi. Sizlere okuyacağım. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü. Azerbaycan'ın sevinci bizim sevincimiz, kaderi bizim kaderimizdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği, Azerbaycan'la ilgili söylediği sözler. Tabii teknik direktörümüz Fatih Terim'in basın toplantısını az önce canlı yayında sizlerle paylaştık. Kendisi de Azerbaycan'da olmaktan ötürü mutlu olduklarını dile getirdi. Burada eğer inşallah keşke dedi seyircili olsaydı da kırk elli bin kişiye belki daha fazla taraftara oynayabilseydik dedi teknik direktörümüz Fatih Terim. Ama biz yine sahaya çıkacağız ve bu atmosferde mücadelemizi yapacağız. Tabii hocamıza aslında e, biliyorsunuz yoğun bir lig maratonu var Galatasaray'ımızın. Hemen döner dönmez Başakşehir'le karşı karşıya geleceğiz. Bir rotasyon düşünüyor musunuz dediğinde bugün bakacağız oyuncularımızın durumuna, birkaç oyuncumuzun durumuna da bakacağız. Ona göre karar vereceğiz dedi teknik direktörümüz Fatih Terim sevgili seyirciler. Stat tabii boş sevgili seyirciler, yarın da boş olacak. Sadece görevliler ve basın mensupları burada olabilecek ve onlar maçı takip edebilecekler. Bunu da belirtmiş olalım. Zemin gayet iyi, gayet güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da belirtmiş olalım. Her şey elverişli. Hava güzel. Buraya Bakü'ye geldiğimizde bizi güzel bir hava karşıladı. Şu saat itibariyle de yine güzel bir hava söz konusu. Sıcak diyebiliriz. Biraz İstanbul havasını da andırıyor. Oradan bir pek farkı yok Bakü'deki hava durumunun sevgili seyirciler. E, Neftçi Bakü maçı kamp kadrosundaki oyuncularımızı söyleyeyim size. yirmi oyuncu getirdi teknik direktörümüz Fatih Terim buraya. Şener Özbayraklı, Omar El Abdelawi, Taylan Antalyalı, Ryan Babel, Radamel Falcao, Younes Belhanda, Martin Linnes, Ryan Donk, Ömer Bayram, Jimmy Durmaz, Christian Luyindama, Okan Kocuk, Marcelo Saracchi, Marcao, Emre Kılınç, Arda Turan, Jesse Segidika, Sofyan Feghouli, Mbaye Diagne ve Fatih Öztürk sevgili seyirciler. Bu oyuncularımız, yirmi oyuncumuz buraya getirildi.
Bakü'den herkese mutlu günler diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray'ımız bu akşam Neftçi Bakü ile karşı karşıya gelecek. O mücadeleyle ilgili detayları aktarırız ama şu an çok özel bir yerdeyiz. Bakü Türk Şehitliği'ndeyiz. Kameraman arkadaşım Erkan Gökçe ile birlikte. Çünkü aslında Türkiye'nin Azerbaycan açısından önemini anlatmak için en özel noktadayız. bin dokuz yüz on sekizde biliyorsunuz on beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde Rus-Azerbaycan Savaşı sırasında Osmanlı ordusu buraya askerlerini yolluyor. Türk askerleri buraya geliyor ve askerlerimiz burada Azerbaycan'ın yanında onlarla birlikte Rusya'ya karşı savaşıyor. yüz, bin yüz otuz şehit veriyoruz ama Azerbaycan ve Türkiye, Osmanlı yeniyor Rusya'yı. İşte bin yüz otuz şehit, hepsinin adı tamamı burada duvara işlenmiş durumda. Ben size bazı isimler okuyacağım. bin yüz otuz isim. Mesela işte Bilecik'ten Halitoğlu Er Akif. Yine Kemah'tan Alioğlu Er Necep. Bazılarının isimleri de yok. Sadece Türk şehidi olarak yazılmış. İşte Bartın'dan Devam ediyoruz. Bartın'dan çok şehit vermişiz. Onu da söyleyelim, burada sırayla görebiliyoruz. Uzunca bir şehitlik listesi. bin yüz otuz Türk askeri, Osmanlı ordusu askeri burada Azerbaycan'da Ruslara karşı savaşırken şehit oldu aslında ve sonrasında tabii yıllar yıllar sonra işte bu e, ölümsüz anı göstermek için de bir şehitlik yapıldı. Aslında bu sadece bir başlangıcında bulunan bir şehitlik. Burası çok uzun bir yer aslında. İleriye doğru bayağı bir gidiyor. Zaten diğer tarafta, hemen arka tarafta da e, Azerbaycan askerlerinin, şehit olan Azerbaycan askerlerinin fotoğrafları varsa fotoğraflarıyla birlikte isimlerinin de yer aldığı şehitlikleri görüyorsunuz. Türk ve Azeri askerleri birlikte Ruslara karşı savaştılar ve Rusları yenilgiye uğrattılar. Aslında yıllar sonra Azerbaycan'ın aslında Sovyet Sosyalist Birliği Cumhuriyetleri Birliği'nden ayrılmasının süreci de bu şekilde başlamış oldu. Böyle belirtmiş olalım sizlere Bakü Türk Şehitliği. Bakü'deyiz. Ee, aslında e, kamp yaptığımız otelde çok yakın. E, orayı önce size bir gösterelim. İşte takımımız e, bu üç binadan bir tanesinde kalıyor. Onu söyleyelim. E, yaklaşık otuz katlı bir bina ve e, hemen Hazar Denizi de zaten karşısında, çok düzenli, çok temiz bir şehir e, Bakü. Bunu da belirtmiş olalım. Yine Erkan şimdi sizlere gösterecek. İşte Ankara'da biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Bakü'de, başkentte de Azerbaycan Cumhuriyeti'nin, Republikası'nın diyelim Milli Meclisi hemen e, otelimize çok yakın noktada ve şehitliğinde hemen karşısında e, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Milli Meclisi, yani Azerbaycan'a ait bütün kararlar işte buradan alınıyor, meclisten alınıyor sevgili seyirciler.
Oyunun kontrolü devamlı bizde olduğu için özellikle de ilk yarıda iyi bir başlangıç yapıp e, hem rakibi oynatmayıp hem de pozisyon üstüne pozisyon bulunca öne de geçince o rahatlık olabilir. Hafta sonu maçı düşünmüş olabilirler. Bir sürü şey ama e, ben açıkçası memnunum oyuncularımdan. E, bir defa iyi mücadele ettiler. E, bol da pozisyon bulduk. Bir tane kornerden ölü toptan bir gol yedik. Onun dışında E, turu garanti edecek bir oyun tarzını ortaya koydular. Onun için e, olabilir. Belki hafta sonunu düşündüler. Belki nasıl kazanırız dediler ama ben mücadeleden memnunum. Onlar bizim zaten candaşımız, kardeşimiz, hep söylüyorum bunu. Her şey için de teşekkür ederiz. Evet, bugün benim beş yüzüncü maçım teknik direktör olarak. Ee, bunu kelimelerle anlatmak çok zor. Ee, ne kadar gururlu olduğumu anlatamam, söyleyemem. En kısa tanım şu olabilir. İyi ki hayatımda Galatasaray var. Yapacağım en kısa tanım bu olur. Ee, yüzüncü de efendim? Avrupa'da da yüzüncü galibiyet. İkisi bir araya denk gelmiş. Ne kadar gurur duysam az tabii. Kolay bir rakam değil bunlar. Belki söylerken böyle basit gibi geliyor ama e, dediğim gibi en kısa tanımım demin yaptığım hayatımdaki Galatasaray.